Kraliçe Tufan'ı öldürmüş olsa da Tufan bir şekilde Neslihan'a ulaşmayı başarmış ve kraliçe ile alakalı bir ipucu bırakmıştı. Elbette Neslihan bunu daha önce araştırmış olduğundan kraliçenin ne işler çevirdiğini ve kimlere çalıştığını anlaması pek de zor olmadı. Neslihan henüz bunu kimseye anlatamamış ve acil bir telefonun gelmesi üzerine apar topar çıkmıştı. Ayrıca telefonla arayan kişi de tanımadığı bilgisi de bizlere verildi. Bildiğiniz gibi kraliçe Levent'i arayıp kamera kayıtlarının silinmesini istemişti. Bu süreçte ise Tufan'ı kontrole gelen Levent, Neslihan'ın aradığını fark ederek kraliçeye bilgi verecek ve kraliçe general ile işbirliği içerisinde Neslihan'ı tuzağa düşürüp öldürecekler. Öte yandan hiçbir şeyden haberleri olmayan Altay ve Korkut cephesinde ise işler yolunda gitmeyecek gibi gözüküyor. Özellikle Hamdi ve Korkut Ejder'in kumpasına düşmüş olmalarından sebep büyük bir zorluk yaşayacaklar. Fakat gerek Uzay'ın yardımları gerekse Korkut'un becerileriyle linç edilmekten ve öldürülmekten kurtulup Altaylara katılacaklardır diye düşünüyorum. Elbette bu sürecin ardından ise Ejder'in işinin bitirilmesi için çalışmalara başlayacak olan Korkut bu süreçte kraliçeyi ikna etmeyi ve Ejder'i öldürmeyi başaracaktır. Bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki bölümde Altay ve Korkut'un operasyonun ardından ülkeye dönmesiyle Tufan'ın ve Neslihan'ın ölüm haberleriyle yıkılacaklar. Elbette bu ölümlerin kraliçe ile alakası olduğunu düşüneceklerse de kraliçenin arkasındaki gücü henüz tespit edemediler. Bu sebepten ötürü Korkut ve Altay iki farklı cepheden kraliçeyi abluka altına almaya devam edecekler. Ejder'in ölümüyle Korkut'tan daha çok yardım talep edecek olan kraliçe böylece yolun sonuna gelmeye başlayacak ve kraliçeye ise bitirici darbeyi Altay vuracaktır. Özellikle Tufan'ın ölümünün ardından tüm mal varlığına sahip olacak olan Altay ve kraliçe ile alakalı sahneler olacak ve böylece Altay da bu süreçte kraliçeye yakın olmaya başlayacak ve onu göz hapsinde tutacaktır diye düşünüyorum. Kraliçenin ve arkasındaki güçlerin kim olduğunu bilen tek kişi ise elbette Albay Nazım. Fakat ben Albay Nazım'ın takas için kullanılan adam olmadığını ve Albay Nazım'ın çoktan oradan kaçırıldığını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi kraliçe Korkut'tan Albay Nazım'ın yerini öğrenir öğrenmez bu bilgiyi general ile paylaşmıştı. General bu bilgiyi alır almaz hemen Albay Nazım'ın oradan kaçırılması için talimat vermiş ve onun yerine başka birisini koymuş olabilir. Ayrıca getirilen tutuklunun yüzünün kapalı olduğunu ve bu sebeple yanlış kişi olduğunu kimsenin anlamadığını fakat kraliçenin verdiği alet ile bu kişinin Albay Nazım olmadığının anlaşılacağı sahneler olacak. Ayrıca bu kişi gerçekten Albay Nazım değilse elbette Ejder verdiği paraları geri almak isteyebilir ve bir çatışma yaşanabilir. Bildiğiniz gibi bu çete organ mafyasından tutun birçok kirli işe bulaşmış ve halkın da sevmediği bir çete ve para için Ejder'i de öldürebilirler. Bakalım Ejder oradan kurtulmayı başarabilecek mi? İzleyip göreceğiz. Ayrıca önümüzdeki bölümde Neslihan ve Albay Nazım arasında yaşanacak ve izleyenleri duygulandıracak bir sahne olacak.
General ve kraliçe ortak bir plan ile Albay Nazım ve Neslihan'ı yüzleştirecekler. Ölmeden önce birbirlerine kavuşacak olan baba ve kızın duygu dolu anları ekrana gelecek. Elbette birçok sır perdesinin de aralanacağı bu sahnelerde General Albay Nazım'dan istediklerini alabilmek için Neslihan'ı koz olarak kullanacak. Fakat Albay Nazım'dan büyük bir dirayet gelecek ve kızının gözlerinin önünde öldürülmesine rağmen bir tek bile konuşmayacak, intikamını alacağı günü bekleyecek. Elbette Albay Nazım ölmeyecek ve Korkut ile Altay'ın işbirliği neticesinde kraliçe ile alakalı bilgilere ulaşıldıkça Albay Nazım'ın da kurtulacağı ve intikamlarının alınacağı sahneler olacak, bekleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinize de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.